Evet arkadaşlar. Kendime bir yatak yaptım böyle. Bir tarafta halılar yığdık. Ev küçük maalesef. Sepetler, seleler. Üst kat bitene kadar böyle daracık daracık. Yatağım iyi oldu, yeter bana o yatağım. Korumalı yaptım, çok güzel. Ondan sonra bunlar hep sandalyelerim. İki tane sandalyemi koydum. Oturaklarımızı koyduk. Böyle bir ceket var ama bu silinecek. Burada arkadaşlar ne varsa çürüdü. Buraya da böyle yatakları sütü koyduk. Burayı açmayacağız. Şurada şeyleri koyduk. Bak burada olan önceden geçen sene gelenler hep sokakta. Bakın yatağa falan. Bakın nasıl çürümüşler. Çamaşır makinesi içeri alınacak herhalde. Şu rezilliğe bakın. Hep döktüm içeri çingene gibi. Hep çürümüşler o giysiler. Yatağa bir bakın. Yatak ne halde bak. Gördünüz mü? Ne halde?